İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olamadıklarını önemser. Tüm cevapları bildiğini zanneden insana tüm sorular sorulmamıştır. Zıt karakterde birini gördüğümüzde içimize dönüp kendimizi incelemeliyiz. Az konuşmaktan pek az, çok konuşmaktan sık sık pişman olunur. Başağın iyi yetişmesine engel, zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir. Sevdiğin işi meslek edinirsen, hayatında bir gün dahi çalışmış olmazsın. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur. Üç büyük tehlike, akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. Mutluluğu bulmak için değil, paylaşmak için evlenilir. Bir şeyler almak için değil, vermek için sevilir. Adalet kutup yıldızı gibi yerinde durur ve geri kalan her şey onun etrafında döner. Erdemli olanların söyleyecek sözleri vardır. Ama söyleyecek sözleri olanların tümünde erdem yoktur. İnsancıl olanlar cesaretlidir. Ama cesaretli olanların tümü insancıl değildir. Güzel yeteneklerin dahi olsa kibirli ve cimriysen diğer özelliklerine göz atmaya bile değmez. Etraflıca çalış, doğru bir şekilde araştır. Dikkatlice düşün, düşündüklerini gözden geçir. Ciddi ve samimi bir şekilde uygula. Nasıl ki elmas yontulmadan mükemmelleşmezse, insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Sadakat ve bağlılığı en öne yerleştir. Kendin kadar iyi olmayanlarla ilişki kurma ve hata yaptığında değiştirmekten çekinme. Hata yapmak bir şey değildir. Hata yaptığını unutmak kötüdür. Hayatta üç şeyi iyi düşün. Kırmadan önce bir kalbi, çarpmadan önce bir kapıyı ve bitirmeden önce son sözünü. Bir milleti tutsak etmek isterseniz, onun müziğini çürütün. Elde edilecek bir çıkarı olduğu halde adaleti düşünen, tehlike karşısında hayatını hiçe sayan ve eski taahhütlerini unutmayan insan mükemmel bir insandır. Bilgi insanı şüpheden, iyilik acı çekmekten, kararlı olmak korkudan kurtarır.
Aşk, dört bir nala giden at gibidir. Ne dizginden anlar, ne söz dinler. Evinizin eşiğini temizlemeden komşunuzun damındaki karlardan şikayet etmeyiniz. Eş seçmek, kitap seçmeye benzer. İyi tasarlanmış bir kapak ve cilt ilginizi çekebilir ama içeriği sağlam olmadıkça sonunu getirmek zordur. Uzağı düşünmeyen adam, acıyı yanı başında bulur. Akıllı insan kimseyle yarışmaz, böylece kimse onunla yarışamaz. Bana anlat unuturum, bana göster hatırlarım, beni dahil et anlarım. Bir insanı doyurmak istiyorsanız ona balık verin, aç kalmamasını istiyorsanız ona balık tutmayı öğretin. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri varsa o yerde güneş batıyor demektir. Eğer bir şeyi zorla elinizde tuttuğunuzu düşünüyorsanız, ulaşmak istediğiniz şeyi engellediğini görüyorsanız, o zaman onu özgür bırakmalısınız. Güler yüzlü olmayan bir kişi dükkan açmamalıdır. Her şey bir güzelliğe sahiptir fakat bunu herkes görmez. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. İnsanların umutlarıyla oynama. Belki sahip oldukları tek şey odur. İntikam yolculuğuna çıkacaksan, kendin için de bir mezar kaz. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Kuyunun dibinde yaşayanlar gökyüzünü kuyunun ağzı kadar görürler. Konuşmaya değer insanlarla konuşmazsan insanları, konuşmaya değmez insanlarla konuşursan kelimeleri yitirirsin. Sen öyle biri ol ki ne insanları ne de kelimeleri yitir. Susmak, insanı ele vermeyen sadık bir arkadaştır. Ya bir yol bul, ya bir yol aç ya da yoldan çekil. Kısa olan iptir, derin olan kuyu değil. Yalan, ona inanmaktan hoşlananlar çoğaldıkça doğru sayılmaya başlar. Tanrım, bana çiçek dolu bir bahçe ve kitap dolu bir ev ver. Konfüçyüs.